Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Suriye ve Irak sınırları ısınıyor. Karkamış'a düşen roketler 3 vatandaşın ölümüne neden oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu birinin çocuk birinin öğretmen olduğunu söyledi. Bu roketler neden sonra düştü? Sadece Karkamış'a değil, Öncüpınar'a, başka sınır noktalarından da roket atışları var. Bunlar PKK, YPG militanlarınca atılan roketler diye yetkililer söylüyorlar. Bir önceki gün hatırlayacaksınız 19 Kasım'ı 20 Kasım'a bağlayan gece yarısı başlayan Pençe Kılıç hava harekatı vardı. İşte ondan sonra ona işte karşılık olarak kendi ifadelerine göre bu roketler atılıyor ya da öyle olduğu düşünülüyor. Hava harekatına dair bilgiler gelmeye başladı. O kadar ki bir yanıyla ta işte Hatay sınırına yakın, Kilis Hatay sınırına yakın işte Kobani ya da Aynı Larap ve oradaki işte Tel Rifat o bölgelerden Irak sınırına, Irak'ın İran'la sınırındaki Kandil, Hakurk, Asos bölgelerine kadar geniş alanı kapsayan bir operasyon olduğu anlaşılıyor artık bunun ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın da Mısır dönüşünde söylediğine göre özellikle Irak'taki hava akınları Irak'ın 140 kilometre kadar içine girmiş durumda. Şimdi bu nasıl oldu diyeceksiniz. Ama ona bir cevap aramadan önce şunu söyleyelim. Kara harekatı artık yani kapıda diyebiliriz. Zaten Cumhurbaşkanı da işte Katar'dan dönüşünde, Katar Dünya Kupası açılışından dönüşünde ki orada da Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile barışması konusu var. Ona da birazdan geleceğim ama şu konuyu bir tamamlayalım, bitirelim. Üzerinde layıkıyla duralım istiyorum. Nasıl oluyor? Şimdi efendim Cumhurbaşkanı diyor ki biz Putin'le de işte Biden'la da bu konuyu görüşmedik. Ya bu konular Cumhurbaşkanı düzeyinde zaten görüşülmez yani. Soruyu böyle sorduğunuz zaman cevabı da böyle alırsınız. Ama bakın Irak hava sahası, özellikle Kuzey Irak, özellikle Kürdistan bölgesel yönetiminin hakimiyetinde olduğu yerler, hava sahası kimin kontrolünde? Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolünde. Suriye'nin doğusu kimin kontrolünde hava sahası? Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolünde. Suriye'nin batısı, yani Fırat sınırının batısı kimin kontrolünde? Hava sahası olarak Rusya kontrolünde. Yani Rusya'nın daha doğrusu Suriye Hava Kuvvetleri ile beraber ama Rusya'nın izni olmadan hiçbir şey olmuyor. Demek ki buralarda hava operasyonu yapılması belli bir düzeyde bir işbirliğini gerektiriyor. Çünkü değil mi, orada devriye gezen işte Rus uçağı, Amerikan uçağı vesaire olabilir. Kaldı ki şeyi de biliyoruz biz.
Yani operasyonun başlamasından, Pençe Kılıç Harekatı'nın başlamasından iki gün önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Erbil, yani Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin merkezi Erbil'deki başkonsolosluğu açıklama yaptı, değil mi? Türkiye'nin her an sınır ötesi harekatı olabilir. Personelimiz oradan uzaklaşsın diye. Tabii bu aslında bir başka açıdan baktığınızda oradaki PKK, YPG elemanlarına, militanlarına da yani bakın geliyor canınızı kurtarın uyarısı olarak da okunabilir ama neticede yine Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarının verdiği bilgilere göre yani oralarda eğitim alanları, yani Amerikalıların, Amerikan Özel Kuvvetleri'nin PKK'lılara, YPG'lilere eğitim verdiği alanlar, silah depoları, mühimmat depoları, patlayıcı depoları yani vurulmuş. Şimdi bu oradaki patlayıcılar, silahlar nereden geliyordu? Amerika'dan geliyordu. Şimdi burada bir dengeler değişiyor. Farkındasınız. Bir ayrıntıyı daha vereyim. Bu işte her zaman Türkiye sınır ötesi operasyon yaptığında Batı dünyasında yer yerinden oynardı. Değil mi? Yani Amerika, Kanada, Avrupa Birliği, İngiltere falan böyle yer yerinden oynardı, İskandinav ülkeleri. Bu defa tepki gördünüz mü? Hayır. Tek tük. Neden? İşte buna geleceğiz. Şimdi buna geliyoruz daha doğrusu. Amerika Birleşik Devletleri yani bu kendi eğittiği, kendi müttefiki saydığı PKK, YPG'lilere yönelik bu ağır hava harekatına sesini pek çıkarmayan Amerika Birleşik Devletleri Karkamış saldırısına, yani Karkamış'ta 3 vatandaşımızın öldürülmesine neden olan roket saldırısına hemen tepki gösterdi. İşte terörizmi kınadı vesaire. Şimdi bakıyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan işte Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya kadar Amerika Birleşik Devletleri ne diyor? Arkadaş, terörizme karşı demeç vermen, beyanda bulunman yetmez. Bunu sahada da göster. Peki Amerika Birleşik Devletleri neden bu şekilde yani Türkiye'nin terörle mücadelesine, Suriye ve Irak'taki PKK mevzilerine şey düzenlemesine, işte akın düzenlemesine filan bu kadar yumuşak davranıyor diye. Yani bunu aman sert davransın diye söylemiyorum. Nedenini anlayacağız. Rusya-Ukrayna savaşı Türkiye'nin uluslararası görünürlüğünü öne çıkarttı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'den şu anda ne istiyor? Ne yapmasını bekliyor? İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girişini onaylamasını bekliyor. Türkiye onu neye bağladı?
PKK ile FETÖ ile mücadele ediyor hükümet yetkilileri hep birazdan. Yani Meclis Başkanı Mustafa Şentop'tan zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan, işte Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, herkes aynı şeyi söylüyor. Somut olarak göster. Bana terörizme karşıyız deme, PKK'yı terör örgütü sayıyoruz deme ama bunu somut olarak göster diyorlar. Şimdi bakıyoruz İskandinav ülkelerinden de, İsveç'ten filan da, yani en son 2019'daki harekattan sonra İsveç, Finlandiya Türkiye'ye silah ambargosu ilan etmişlerdi. Hatırlayın, sınır ötesi harekat yapıldı diye. Şimdi de yapıldı. Şimdi bir şey yok. Çünkü Türkiye'den beklentiler var. Ha bu beklentiler nasıl oluştu? Bakın bu beklentiler Türkiye'nin de dış politikasını yeniden eski hedeflerine döndürmesi arayışıyla mümkün oldu. Rusya-Ukrayna savaşı burada da kilit konumdadır. Daha önce ne tür bir tez vardı Türk dış politikasında, daha doğrusu Adalet Kalkınma Partisi'nin dış politikasında, Erdoğan'ın dış politikasında? Değerli yalnızlık. Değerli yalnızlık. Efendim biz herkese posta koyalım, atarlanalım, kimseyle konuşmayalım. Komşularımızın hepsiyle kavgalı hale geldik. Değil mi? Ama bu Rusya-Ukrayna ile hani akıllar başa geldi ve dönüşüm başladı. İşte o dönüşümün başlamasından sonra bir baktık işler başka türlü yoluna girmeye başladı. Kaldı ki bir de ekonomik kriz var. Arkadaşlar o değerli yalnızlık siyaseti ya da değerli yalnızlık tezi ekonomik krizle duvara böyle çarptı, tuz buz dağıldı. Çünkü bugünün dünyasında ben tek başıma durayım, tek başıma kendi doğrularımı yaşayayım, kendime bir dünya kurayım, bu dünyada mutlu olayım falan böyle bir şey yok. İç içe geçmiş durumda siyaset, ekonomi, değil mi? Diplomasi hepsi birbirinin içine geçmiş durumda. Siz artık güvenliğinizi, evet kendinize güveneceksiniz, kendi kaynaklarınıza esas dayanacaksınız ama o zaman hani NATO'da kalınmasın, bu kadar NATO'da çelişkiler yaşandığına göre NATO'dan da çıkılması lazım diyebilirsiniz, değil mi? Ama işte bir şekilde Rusya ile böyle ilişkiler, yani Rusya ile manivela gücüne Türkiye'nin sahip olması da işte NATO üyesi olmasına bağlı. Ha içindeki bütün çelişkilere rağmen siyah beyaz bir dünyada yaşamıyoruz. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok daha önceki yani hani ilk ve hani ekonomik olarak başarılı bulunan yıllarında motosu neydi? Sloganı neydi dış politikada? Komşularla sıfır sorun, değil mi? Komşularla sıfır sorun. Bütün hakikaten de 2009-2010 yıllarında böyleydi durum. Sonra bu Arap Baharı'yla bütün ezber dağıldı. Ha, bir anda biz hani Arap Baharı işte Müslüman kardeşleri bütün Arap coğrafyasında şeye getirecek. İşte biz de bunlarla iyi geçinebiliriz. Hemen oraya doğru kayıldı.
İşte bugünlere öyle geldik. Bugünlere öyle geldik. Şimdi buradan geri sarma başladı. O geri sarma tekrardan komşularla sıfır sorun politikasına başarıyla dönebilecek mi? Bunun sonuçlarını ekonomik alanda görebilecek mi Erdoğan hükümeti? Türkiye görebilecek mi? Bunlar hala büyük soru işaretleri. Şimdi kara harekatı olacak mı olmayacak mı diye konuşuyoruz. Muhtemelen olur. Muhtemelen olur. Çünkü bir şeye ihtiyaç var. Yani bir hani bu kadar bir gece ansızın gelebiliriz falan, yani bu sloganların bir şekilde yerine getirilmesinde ya da karşılık bulmasında fayda görüyor Erdoğan. Hasan Göğüş, emekli diplomat, Türkiye'yi değişik başkentlerde yıllarca temsil etti. Emekli. Bugün çok güzel bir yazı yazdı Yetkin Report'ta. Yazının başlığı "Bir gece ansızın mı geldik?" Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu diyor. Evet, hala bir gece ansızın gelebiliriz demiştik diyor ama aynı zamanda diyor ki ya Amerika'da biliyor, Rusya'da biliyor bizim hani artık bir nokta gelince bu harekatı yapacağımızı. Yani çok öyle ansızın değil, ansızın olması filan da gerekmez. Ama bir şekilde artık dengelerin değiştiğinin herkesin görmesi, herkese de göstermek gerekiyor noktasında her şey. Tabii burada Amerika Birleşik Devletleri PKK, YPG'nin ne kadar arkasında duracak? Evet, şimdi Türkiye'de işte bu işte şey olmasın, harekat yapılmasın, durdurulsun diye HDP daha çok Selahattin Demirtaş'ın da işte savaşa karşıyız diye çok güzel açıklaması var. Savaşa hepimiz karşıyız değil mi? Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir lafı var. Yani bir çok değerli bir komutan olarak ülkesini kurtaran, ülkesinin kurtulmasına, işgalden kurtulmasına, cumhuriyetin kurulmasına öncülük eden bir komutan olarak ne diyor? Zorunlu kalmadıkça savaş cinayettir diyor. Zorunluluğun çizgisi nedir arkadaşlar? Meşru müdafaa. Yani size yapılan saldırıya karşılık verme. Hani bütün işin çerçevesi bu. Yoksa aksi takdirde savaşa karşıyız demek gerçekten boş bir slogan kalıyor. Savaşa karşıysan o zaman saldırmayacaksın sen de. Hani filan. Yani böyle bir şey var. İstiklal Savaşı bütün bu meşruiyet üzerine kuruludur. Ha, buradan gelip de İstiklal Caddesi saldırısına bir hafta 10 gün kadar önceki, 8 gün kadar önceki İstiklal Caddesi saldırısına geldiğimizde işte bunların ne olduğu belli değil. PKK mı YPG mi belli değil filan. Yani neticede Arkadaşlar, bazı şeyleri duymak sizler için de rahatsız edici olabiliyor. Ama görevimiz neyin ne olduğunu ve nereye gitmekte olduğunu göstermek. Hoşumuza gider, gider ya da gitmez, bu ayrı bir şey. Kendi düşüncelerimize uyar ya da uymaz, bu ayrı bir şey. Neticede böyle bir sebep sonuç silsilesi içinde uluslararası konjonktür, uluslararası dengeler şu anda Erdoğan'ın bu adımı atmasına izin verdi mi? Verdi. Buna dur bakalım şu soruşturmanın sonucuna göre biz karar verelim diye dünyanın herhangi bir hükümeti der mi? Bence demez. Reel politika diye bir şey vardır. Bazı adımları atıyorsanız o adımların sonucu olduğunu da hesaba katacaksınız. Nasıl Türkiye örneğin Suriye politikasında attı o adımları, olmadı. Sonuçlarına katlanıyor şimdi. Ekonomik kriz olarak katlanıyoruz. Hep beraber yükünü çekiyoruz. Başka alanlarda da katlanıyoruz. İşte Erdoğan da şu anda dış politikasına öyle bir manevra yaptırmak şeyinde. Şimdi katil Esed diyordu. Daha önce kardeşim Esad derken katil Esed diyordu. Ama şimdi Esad'la da görüşme kapıda. Yani nasıl Suriye'ye kara harekatı kapıda diyorsak Esad'la görüşme de kapıda. Putin bir yandan bastırıyor. Ha, Sisi ile görüşme, Sisi ile barışma nasıl oldu? Katar Emiri. Katar Emirini kıramadı Erdoğan. Daha önce ne diyordu? Bizi barıştırmak isteyenler var. Asla olmaz diyordu. Darbeci ve katil diyordu. Tiran diyordu Sisi için. Sisi'nin darbeci olduğu yalan mı? Doğru. Bir hükümet darbesiyle seçilmiş Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'yi indirmedi mi? İndirdi. Darbeci niteliğinde bir değişiklik var mı? Yok. Peki hangi niteliğinde bir değişiklik var? Şimdi burada reel politika devreye giriyor. Reel politika devreye giriyor. Ha bu kadar tabii hakaretler vesaireler karşılıklı, onları da herkes yutuyor reel politikada. Reel politika <laughs> zaten hani gerçek politika, uygulanan politika demek. Bu da yaşanan gerçeklikten sonra çok algılarla işleyen bir süreç. Şimdi bir bakıyoruz orada Sisi, burada Erdoğan, işte ilişkilerde yeni bir sayfadan söz etmeye başladılar. Tabii burada bir kaybeden taraf olacak. Kaybeden taraflardan biri ya da birden fazla taraf kaybedecek. Kaybeden taraflardan birinin Yunanistan olacağını söyleyebiliriz. Hem Libya'da hem Mısır'da şimdi kaybeden taraf ve İsrail ile Türkiye'nin ilişkileri geliştikçe de eğer gelişirse Netanyahu döneminde bu kaybediş daha da artacak. O yüzden sadece Amerika ile bir oyun, yani Amerika'ya güvenerek bir oyun planı kurmaya çalışıyorlar. Ama konumuza dönersek hava harekatından sonra kara harekatına da Kaçınılmaz gözüyle bakabiliriz. Belki bu gece, belki yarın onun zamanını biz tayin edemeyiz ama sınıra birliklerin yığıldığına dair pek çok haber var. Gelişmeleri izliyoruz, yakından izliyoruz ve paylaşıyoruz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.